Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle üzücü videolar izleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere e, burada bir e, adam var. Hadi izleyelim, görelim. Arkadaşlar adam çok rahat yatıyor ya. <laughs> Oo. Arkadaşlar çok günah değil mi ya? Çok yazık adama ya. Videoyu bir daha vermeyeceğim, tamam. Pislik, niye bağırıyorsun? Zaten vurdun adamı, başka ne istiyorsun? Sanırım yine adam orada yatacak. Hı hı. Yazık adama ya. Adam pislik çıktı. <laughs> Adam da sandı, sandı bir iyilik yapacak. Ya fazla üzücü değil ya. Elinde ne bulduysa at. At tabii ki at. <laughs> Her şeyi atıyor.
Yoruldum hayat, gelme üstüme.
Adama bak. <laughs>
Diz çöktüm
Ya bu komedi ya. <laughs> Üzücü değil ya.
namert yüzüne.
Pislik, adama niye yemek vermiyorsun?
Düşen düşene.
Adamı yine burada buldu. Pis kokuyor.
Gözümden gönlümden
Arkadaşlar bunu eğlencesine yapıyor sanırım.
düşen düşene.
Ne dediği de anlaşılmıyor.
Öksüz başıma.
Küfür ediyor. Bizim dilimizde olmadığı kesin. Küfür ediyor. <laughs> Vuruyor. Yine açtı. Sanırım onu burada bulamayacak. İki gün bunu orada bulamadı ya. Uf. Ne oldu, üzüldün mü şimdi? Bulamadı, üzüldü. Adamı dövüyordu. Alışmıştı dövmeye. Artık bulamıyor. <laughs> Çok garip. Ara ara.
Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim
Değişik ya. Heh, kameralara bakacak sanırım.
delisine. O yüzden ömrümden giden gidene,
Ha, kameralara bakacak. Bak bakalım bak.
şu yalnız başımı
Şarkı.
Benim. O yüzden ömrümden
Yani şimdi pişmanlık duyuyor.
giden
Arkadaşlar çok salakça bir şey olduğunu siz yorumlara tabii ki de istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Adam dövüyor, mutlu oluyor. Sonra kameraya baktığında üzülüyor. Çok garip bir şey valla.
gidene şu yalnız başımı eğdirme benim.
Karanlıkta. Hmm. Garip bir şey. Sprey boyayla adı. Ben ne yapacağını çok iyi anladım. Adam <laughs> boyamaya geldi dükkanı. O izin vermedi. Bu da onun ne olduğunu bilmiyor tabii ki. Malca ne olduğunu bilmeden vuruyor. Birisi yemek verince artık ona geldi. Şu an ben or- orada olsam adamın ağzını burnunu kırardım.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme.
Ya şarkı da üstüne üstlük. <laughs>
Dilersen infaz et,
Arkadaşlar bakın burada ne yazıyor. Dışına değil içine bakmalı insanın. Cidden çok anlamlı bir şey söylemiş burada. Bazı hayvanlar çocuklara veya büyüklere, fakirlere kötü davranıyorlar. İşte burada da çok anlamlı bir şey söylemiş. Tebrik ediyorum. Devamını izleyelim bakalım ne olacak.
kar etmez dilime.
Oo, sanırım burada dayak yiyeceğiz.
Sözlerim ağırdır, dokunur kalbime.
Yargılan. Evet arkadaşlar şunu da okuyalım. Yargılamadan önce birini yeniden düşünelim.
Şu suskun ağzımı açtırma beni.
Uf, çok çaktım. Uf. Yine. Allah Allah ne çok yazı çıkıyor. Gerçekler göründüğünden farklıdır çoğu zaman. Çoğu zaman değil. <laughs> Bakalım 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 bakalım. Çok saçma. Bakalım bakalım.
Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe.
Ya şimdi izliyorsun, üzülüyor musun ya?
Şu suskun ağzımı açtırma beni.
Hii, adam kafasına ayağıyla basmış. Yok, çok fazla yazı çıkıyor. Kürkü, kürkü değil, yüreğidir insanın insanı insan yapan. Vallahi hiçbir şey anlamadım ama neyse hadi hayırlısı. Ben arkadaşlar sabah benim üstüme böyle uyandırmak için su dökseler ben adama tekme tokat dalarım. Ağzı biraz yamulur, burnu biraz da kırılır. O kadarını söyleyeyim. <laughs> Üzülür. Bıçak. Hay hay hay.
Son damlası kaldı galiba. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. on bin like gelirse veya beş bin like bu videonun daha fazlası gelecek. Evet arkadaşlar, bay bay.